Borsa Ekspres'ten herkese merhabalar. Tarihlerimiz 12 Haziran Perşembe günü. Bu videomuzda sizlerle beraber BIST 100'ün teknik analizini yapacağız ve bir adet de yükseliş potansiyeli olduğunu düşündüğüm bir hisse mevcut. Bu hissenin de yine teknik analizini bu videoda sizlerle beraber yapacağım. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca videoda anlatacağım hiçbir bilgiyi yatırım tavsiyesi değildir. Bu arada değerli arkadaşlarım, katıla üye olabilirsiniz. Günlük ve haftalık fırsat hisselerini yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte katılda paylaşmaktayım. Dolayısıyla bu hizmetten de faydalanabilirsiniz. Ayrıca Telegram kanalımıza da gelebilirsiniz. Tamamen ücretsiz bir şekilde borsa haberleri, hisse haberleri ve istek hisse analizlerine ulaşabilirsiniz. Evet, hemen konumuza dönelim. Değerli dostlarım, bugün bist 100 endeksine baktığımızda 9520'de %1,71'lik gerileme ile bir negatif kapanış olduğunu görebilmekteyiz. Zaten ben dünkü videomda bist 100 analizini yaparken söylemiştim. Ne demiştim? 9780 direnci var demiştim karşımıza, önemli bir direnç ve buna ek olarak zaten salı günü yükselişten kaynaklı bir gap boşluğu bıraktığını söylemiştim ve nitekim bu gap boşluğunu bugün almış durumda. Böyle bir ihtimalin olduğunu söyledim. İfadem şu şekildeydi. 9780 direncini aşamazsa gap boşluğunu almak isteyebilir dedim. Yani gap boşluğunu alma ihtimalinin olduğunu söyledim. Ve nitekim 9780 direncine yaklaşmadan direkt bugün gap boşluğunu almak istedi. Zaten şöyle baktığımızda hemen hemen gap boşluğunu almış diyebiliriz. Dolayısıyla 9488 güncel destek noktası olarak karşımıza çıkmakta. Güncel direnç noktamız olarak da 9780 bizlerin karşısına çıkmakta. Zaten 9780 önemli bir direnç noktası diye niye söylüyorum? Tekrarlıyorum bu videoda da bakın. Burada aşamamış. Bakın birincisi burası. İkincisi burası. Bakalım üçüncüsünü aşabilecek mi? Aşabilirse 9961 direncine gidebilir. Olan da üzerinde kapanış olması halinde 10156 direncine gidebilir. Ama şu anlık önünde 9780 direnci var. Buranın aşılması gerçekten de önemli olduğunu düşünmekteyim. Yani aşılması değil aslında konu. Üzerinde kapatması. Üzerinde kapatabilirse zaten çok güzel olabileceğini söyleyebilirim. Evet, genel olarak bist 100 endeksi için söyleyebileceklerim bu kadar. Şöyle bir ısı haritasına baktığımızda bist 100 endeksinin şöyle hisselerin, yani 100 tane içerisinde hisse var, 90 tanesi herhalde 90-95 tanesi bugün negatif olarak karşımıza çıkmakta. Finans bölümüne baktığımızda Garanti %2'ye yakın gerilemiş. İşbank %3,5'a yakın gerilemiş. Akbank %1,5'a yakın gerilemiş. Yapı Kredi Bankası %2,5'tan fazla gerilemiş. Sabancı Holding 2,5'tan fazla gerilemiş. Vakıfbank'a baktığımızda %2'ye yakın gerilemiş. Halkbank %1,5'a yakın gerilemiş. EKGO negatif. Türkiye Sigorta hafif bir şekilde yükselmiş. Türk Hava Yolları bugün ciddi anlamda gerilemiş. %4 civarlarında bir düşüş yapmış. Pegasus %3 civarlarında düşmüş.
TAV Havalimanı ile Çelebi Havalimanı ise negatif olarak karşımıza çıkmakta. Aselsan bugün artmış, %2,5 civarlarında bir yükseliş olmuş. Ereğli'ye baktığımızda %3'ten fazla yükselmiş. Gayet her iki hisse de güzel yükselmiş. Oyak Çimento'ya baktığımızda %4,5 gerileme yapmış. Koza Altın, Çimsa, Borusan negatif olarak karşımıza çıkmakta. Koç Holding'e baktığımızda %3'e yakın gerilemiş. Tüpraş nötr denebilir. Floto'ya baktığımızda %3,5'tan fazla gerilemiş. Tofaş, Arçelik, Şişecam, Otokar bunlar da negatif olarak karşımıza çıkmakta. Bimaş'a baktığımızda %2,5'tan fazla gerilemiş. Migros nötr, Doğan Holding negatif, Doğuş Otomotiv negatif olarak karşımıza çıkmakta. Enka'ya baktığımızda %2,5'a yakın gerilemiş. Turkcell negatif %1,5 civarlarında. Türk Telekom nötr olarak karşımıza çıkmakta. Enerjisa nötr. Sasa Polyester'e baktığımızda %3,5 civarlarında düşmüş. Gübre fabrikaları pozitif. Astor, Türk Traktör negatif. Coca-Cola'ya baktığımızda bu da negatif olarak karşımıza çıkmakta. Yani genel olarak hisselere baktığımızda çoğunluklu olarak negatif olduğunu söyleyebilirim. Aralarından Ereğli, Aselsan bunlar güzel bir şekilde artmış. Ereğli %3'ten fazla artmış. Aselsan %2,5 civarlarında artmış. Yani gayet her iki hisse de güzel arttığını söyleyebilirim. Genel olarak ısı haritası içinde söyleyebileceklerim bu kadar. Evet değerli arkadaşlarım, şu anda Borsa Express'in Telegram kanalındasınız. Bu Telegram kanalı üzerinden tamamen ücretsiz bir şekilde borsa haberleri, hisse haberleri ve istek hisse analizlerine ulaşabilirsiniz. Ayrıca sabitlenen mesaj üzerinden de borsada yakaladığımız yükselişleri, işte stop olduğumuz hisseler varsa bunlara da ulaşabilirsiniz. Şöyle tıkladığımızda zaten borsada neler yaptığımıza bakabilirsiniz. Mesela geçen hafta 3,5 günde %24'ten fazla bir yükseliş yakaladık. Zaten geçen hafta Perşembe günü borsa yarım gündü ve sabahleyin hisse paylaşmıştım, hareket hissesini, ve borsa açıldıktan sonra %8,5 civarlarında yarım gün olmasına rağmen yükseldi. Bunu da zaten burada paylaşmışım. Zaten burada yine duyuruları yapmaktayım. İşte değerli dostlarımızın yorumları varsa onları burada paylaşmaktayım. Günlük fırsat hisselerinin yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte katılda paylaşmaktayım. Ve bunların sonuçlarını da burada paylaşmaktayım. Stop olduysa stop oldu. Hedefe ulaştıysa hedefe ulaştı şeklinde paylaşmaktayım. Endeks yorumumu yine paylaşmaktayım ve yorumumdan sonra nasıl bir tablo karşımıza çıkmış onu da yine paylaşmaktayım burada. Değerli dostlarımızın yorumları bulunmakta. Hisselerin akıbetleri burada bulunmakta. Dolayısıyla Telegram kanalımıza gelerek de ücretsiz bir şekilde bu hizmetlerden faydalanabilirsiniz. Ayrıca istek hisse analizlerini de bu şekilde paylaşmaktayım. Mesela Doko hissesini paylaşmışım. Fonet, Altınay, Floto, Yiğit, bu hisseleri zaten ben 11 Haziran'da yani dün paylaşmışım. Dolayısıyla bu şekilde istek hisse analizlerine buradan ulaşabilirsiniz. Evet değerli dostlarım, potansiyel olarak düşündüğüm hisse BioN. Şimdi Biotrend hissesine baktığımızda hisse 20.14'lerden bir dip yaparak buralardan tepki almış. Bunun haricinde zaten şu anda bu hisseye 4 saatlik grafikte bakmaktayım ve önünde 21.44 direnci bulunmakta. Yani şu anda güncel desteği 20.14, güncel direnç noktası ise 21.44 olarak karşımıza çıkmakta ve bugün endeksin düşmesine rağmen %5,5'a yakın bir şekilde yükselmiş. Gayet güzel yükseldiğini de söyleyebilirim. Şimdi birazcık daha böyle grafiği büyüttüğümüzde 21.44'ün üzerinde 4 saatlik grafikte bir kapanış olmazsa halinde 22.26 direncine yükselebilir. Bakın şöyle bir ölçüm yapmak gerekirse bu direnç ile bir üstteki dirence gitmesi halinde şöyle baktığımızda %3,5-4 civarlarında bir yükseliş elde edilebilir. Yani ilk başta 21.44'ün üzerinde 4 saatlik bir mum kapanışı beklemekteyiz. Böyle bir kapanış olması halinde işleme girilebilir. Tabii ki de fazla yükselmemesi kaydıyla. Yani nasıl diye soracak olursanız mesela 21.44 direnç noktası 21.60, 21.70, işte 21.50 civarları örnek veriyorum. Bu noktalardan kapanış olması halinde girmek mantıklı olabilir. Mesela 22.26'da bir direnç varsa 22'den işleme girmek mantıksız olacaktır. Bunu anlatmak istiyorum. Yani kapanışa baktığınızda dirençle kapanış arasında iyi bir fark var mı? Bir de buna bakın. Çünkü fazla bir fark yoksa da girmenin pek de bir anlamı yoktur. Bu noktalardan ölçüm yaptığımızda %4 gibi bir tablo karşımıza çıkıyor. İkinci dirence gitmesi halinde %6,5-7 civarlarında yükseliş elde edilebilir. Peki ikinci dirence gidip gitmeyeceğini nasıl anlayabiliriz? İsterseniz buna bakalım bir de. Şimdi 21.44'ün üzerinde 4 saatlik mum kapanışını gördük diyelim ve işleme girdik diyelim. Örnek veriyorum. Girdikten sonra 22.26 ilk direnç noktası, 22.26'nın üzerinde 4 saatlik mum kapanışı varsa, böyle bir durum olduysa 22.92 direncine de yükselebilir. Böyle bir ihtimal söz konusu olabilir. Dolayısıyla 22.26'nın üzerinde kapanış olması halinde, 4 saatlik mum kapanışı olması halinde 22.92 beklemek de mantıklı olabilir ve %6,5-7 civarlarında yükseliş elde edilebilir. Dolayısıyla ikinci dirence gidip gitmeyeceğini de az çok bu şekilde tahmin edebiliriz. 21.44'ün aşağısında 4 saatlik mum kapanışı olması halinde ise girdikten sonra stop olmak isabetli bir karar olacaktır. Bunu da yine burada belirtmek istiyorum. Onun haricinde hisse için söyleyebileceğim ekstra bir şey var mı diye bakıyorum. Şöyle bir günlük zaman dilimine de aldığımızda hissenin pivot direncine baktığımızda hemen hemen pivota yaklaştığını söyleyebilirim. Zaten yatay ışın aldığımızda bu hissenin pivotu 25.32 olarak karşımıza çıkmakta. Genel olarak hissede diğer hisselerde olduğu gibi mesela 100 liralık hisse bir 20'ye 30'a düşmüş gibi bir senaryo yok bu hissede. Yani hemen hemen yatay gittiğini söyleyebilirim. Tabii ki yatay gittiği için de gir çık bakımından mantıklı olabilir bu hisse. Yani dediğim gibi şu anda potansiyel olarak bu şekilde bir potansiyel olduğunda söyleyebilirim. Ve elbette ki yatırım tavsiyesi değildir. Yani genel olarak hisse için söyleyebileceklerim bu kadar. Zaten trend olarak baktığımızda da yükselen trendde olduğunu da söyleyebilirim hissenin. Genel olarak BIOEN hissesi için söyleyebileceklerim bu kadar. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca katıla da üye olabilirsiniz. Ve analiz etmemi istediğiniz hisseler varsa yorumlarda hisselerin ismini paylaşmayı ihmal etmeyin. Mümkün olan en kısa sürede hisse teknik analizlerini Telegram kanalında paylaşacağım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.